Wednesday.
Efendim.
Hayırdır canım, giymişsin kara kara eldivenleri falan. O ne?
Zeytin kabuğu.
Zeytin mi ekeceksin?
Evet.
Ha, acaba burada zeytin olur mu?
Olur.
Ha, bununla da sularsın.
Eldivenim olduğu için dokunabiliyorum.
Ha, yoksa dokunamazdın değil mi? Alerjin var. Wednesday, nereye ekelim onu? Bence şu ağacın şuraya ekelim. Kaybetmemiş oluruz. Gider gelir sularız. Belki büyür yani.
Buraya.
Evet.
Ben bunları nereye koyacağım?
Ver tatlım bana. Kız dur, alamıyorum. Heh. Hadi şimdi sen oraya eş.
Ben bunları eşemem ki.
Tırmığı da getirmedik. Eşemiyor musun? Ah, ah Wednesday ya. Orada taş var. Taşla yap bari. Dur bir bakayım. Bak şurada, bak bak. Wednesday, sana biraz yardım edeyim diyorum.
Ha.
Bakayım ben yapabilecek miyim? Ah sen bu. Şunu tut, biraz alerjin geçer belki. Tut tatlım. Ver taşı bana. Çakıl. Buraya mı?
Şuraya.
Ay. Ay gerçekten çok sertmiş. Wednesday zaten o tırmıkla da olmazdı bu.
Burası sert zaten.
Ah.
Ağacın oralar daha şey.
Nasıl yapacağız?
Ağacın oralar daha şey.
O zaman şu ağacın oraya bakalım. Değil mi kediş? Şuraya eşelim.
Orası da sert.
Şuraya o zaman.
Şuraya şuraya.
Bugün eşebiliriz inşallah.
Buraya.
Aa, şu gülün orada yumuşakmış. Ama gülün yanında biter mi acaba, çiçeğin yanında?
Yok ya, şuraya erkek işte.
Tamam hadi sen nereye istiyorsan oraya eş bakalım. Orada ay su döküldü. Su kalmadı.
Ya daha var.
Ver bana, ver ver. Olmuyor Wednesday, süpürüyorsun, ne yapıyorsun? Biz bugün bunu eşersek <laughs> ekersek <gasps> Wednesday'i de güldürdüm.
Ay kedi diyor.
Pisi gel bize yol göster. Pisicik bakmıyor. Zaten beri senin kedin oldu, pas vermedi. <laughs> Çok güzel eşiyorsun. Bir kazma kürek bir şey bulsaydık bari. Değil mi?
Ya buraya iyi.
İyi hadi eşe yap. Batır onu. Batır iyicene. Belki şey yapar. Eğil de batır. Eğil eğil. Dur ben yardım edeyim. Ah!
Barbie.
Barbie.
Wednesday, ne yapıyorsunuz?
Ay akşam karanlığı da oluştum ya.
Ben de.
Çekirdek ekmeye çalışıyoruz. Zeytin zeytin.
Çekirdek mi?
Zeytin çekirdeği.
Zeytin mi çıkacak burada?
Evet.
Allah Allah.
Ya belki çıkar, belli mi olur?
Yerin dibine.
Zeytin mi?
Gel yardım et ya Wednesday'e. Gücü yetmiyor.
Zeytin nasıl çıkacak ya?
Ay Barbie'nin de kafası hiç çalışmıyor. Bak bak bak.
Aa, niye öyle dedim ki? Ay.
Üşüdüm, hadi ya biraz yardım et. Aa Barbie.
Nasıl yardım edeyim? Ha?
Ha, buradayken sana söylüyorum. Akşam bizde pijama partisi var.
Oo, pijama partisi mi?
Evet evet. Hadi hadi hadi. Rüzgara bak, çocuk üşüdü. Becerikli.
Ne üstünü örtüyorsun işte.
Bu.
Ya daha elimde elimde.
Lan.
Ay var mı yani, çok zekisin gerçekten.
Ya Allah, ben de kendimi kedi gibi hissediyorum. Kedi köpek gibi.
Ben yardım edeyim. Ay iki beceriksiz de iş yapamıyorum. Neyse Wednesday olduğu kadar artık. Heh, kapat üstünü iyicene. Ya bizim yapabileceğimiz bu kadar yeter yani, değil mi?
Evet bence de.
Heh, suyunu da dök. Artık çıkarsa görürüz. Çıkmazsa yapacak bir şey yok yani. <laughs> Yapma. Wednesday'in canı zeytin ekmek istedi ve yaptı.
Tamam ya. Biz bunu burada iyice dök iyice.
Suyu dök iyicene. Biz onu bir daha orada zor buluruz artık, şansa. <laughs>
Ya her tarafı sula, o da ıslanır işte.
Yani. İyi hadi gidelim, pijama partisine hazırlanalım. Wednesday yürü yürü. İşimiz çok.
Hadi hadi gidelim. Dondum.
Dondu dondu. Sen donduysan bu Wednesday ne yapsın? <gasps> Yürü kız. Hadi yürü. Koş koş. Ne oldu Wednesday? Saç mı gelmiş eline?
Al şunu ya.
Ben niye alıyorum ya?
İyi, ona niye dokunalım?
Barbie alsın. Barbie gel buraya.
Aa, imkanı yok.
Ne?
Ya uzak dur Wednesday.
Şöyle gel buraya, gel gel gel. Ay. Dur. Çek. Dur çekemiyorum. Çektik işte bu kadar. Ne oldu sanki? Al bunu çöpe at da gel.
Ya ben gitmem.
Niye ya?
Bunu da.
Bir daha niye gitmiyorum?
Bu da mı pis? Allah'ım ya Rabbim, bu beceriklilerle iş yapılmıyor ya. Bu nedir ya? Bir onda su varsa dök de ben de şunları çöpe atıp geliyorum, tamam mı? Hadi gittim.
Ay, pijama partisi yapacağız. O yüzden çok mutluyum. Bir Barbie olarak benim de hazırlanmam gerekiyor. Ne giysem tabii ki bunu giyeceğim. Yani ne giyebilirim ki? Bir pijama partisi ve bir Barbie olarak düşündüğümüzde en güzeli tabii ki bu. O zaman hemen bunu giyeyim. Üstümü giyindim. Şimdi bu bandanı da taktığım zaman tamamen pijama partisine hazır olacağım. Hemen şunu da takayım. Ay bunun düzü nerede? Heh, buldum. Ay saçım. Hemen düzeltelim. Oldu. Hazır olduğuma göre gidip Wednesday'e bakayım. Bakalım ne giymiş. Kesin kapkara böcek gibi olmuştur. Ben de güzel pembiş pembiş giyindim.
Wednesday. Kanki çok güzel. Ay örümcek. Üstüne örümcek çıktı. Gel bak, buraları senin için hazırladım. Gel gel.
Uy, bu ne ya?
Nesi var ya, bak ne güzel. Ay çerçevenin renklerine.
Uy!
Ne oluyor?
Bu hal neden renkli?
Ya halı tam sana uygun. Neresi renkli? <gasps> Bak bak, çam ağacının ışıklarını yaktım. Cücemiz mücemiz her şeyimiz var. <gasps> Bak buraya da şekerleri hazırladım. Gel gel. Gördün mü?
Ne oldu?
Bu ne ya?
İyi de onlar zaten kakaolu. Görmüyor musun? Hepsi kakaolu, kara kara.
Peki renkli.
Kırmızı var. Kırmızıdan bir şey olmaz. Değil mi?
Kan rengi.
Kan rengi, evet evet, sen seversin kan rengini. <laughs> Artık şimdi Barbie ile kardeşini bekleyeceğiz. Bir de şu ışığı takman gerekiyor.
Ay o renkli, ben onu dokunamam.
Ama ıntıs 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 yani.
Hayır, sakın yakma onu.
Onu yakmamız lazım.
Alerjim var.
Neyse.
Kaçarım buradan.
Sen kaçarsın o ara sen. Neyse hadi gelsinler de başlayalım.
Hello Wednesday, ben geldim. Bak yastığımla geldim. Ay ters ya.
Ay Barbie.
Efendim.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Tam pijama partisine hazırsın.
Evet, çok hazırlıklı geldim. Bak yastığımla geldim.
Ben de renkliyim.
Evet, çok güzelsin.
Kardeşim Venüs kaldı.
Ne?
Ne?
Venüs.
Ben...
Kardeşi de gelecek de.
Ha, o da mı gelecek?
Karaların çocuğu.
Ya ama pijama partisinde bari gülseydin yani. Bu ne böyle somurtuyorsun?
Ha, arada gülüyor ya. Arada ben güldürüyorum.
Ha, arada gülüyor mu?
Ha.
O zaman iyi.
Ay, karaların kız hareketlere bak. Ama ben siyahı da çok seviyorum ama pembeyi daha çok seviyorum. Aşığım resmen pembeye.
Yani bana aşıksın.
Ay bayılıyorum bayılıyorum. Ay bak bak alerjisi tuttu.
Ha. Alerji mi?
Kaşınıyor.
Gel ben de kaşıyım.
Uyuz oldu. <laughs> Ay sen dokunursan hepten kaşınır.
Niye ki ne ya?
Ya ne bileyim, bu da böyle bir cins bir şey işte ya.
Ay ne yapıyorsun? Gelmeseydim.
<laughs> Bak bir yanda da oynamaya başladı, gördün mü?
Bu ne yapıyor? Bu değişik bir şey. Ben anlamadım bunu. Wow!
Şey oyunu.
Masadakiler şaka mı?
Aa ben hazırladım parti için.
Yani. Ay bayılırım.
Çok güzel değil mi?
Allah!
Allah Wednesday ne yapıyorsun? Wednesday.
Bunlar bana uygun.
Az önce de bana uygun değil diyordu.
Ama niye onları götürdü ki? Birlikte yemeyecek miydik?
Bir neyse o biraz sonra verir, böyle arada bir cinsi tutuyor.
O zaman ben niye geldim? Tamam.
Şunlardan onlar da çok güzel.
Ya onlar daha çok hoşuma gitmişti.
Neyse getirir o birazdan. Kardeşi gelsin belki düzelir.
Tamam.
Şey Barbie'cim, şuradaki ışığı taksana.
Ha. Nerede kişi?
İşte burada kutunun içinde.
Ha bunu.
Onu tak da bir ıntıs ıntıs yapalım.
Nereye takayım?
Wednesday buraya gel.
Şuraya mı takayım?
Geldi.
Çikolataları yeme. Nereye götürdün?
Sakladım.
Ha, misafirlerimize ayıp ama yani.
O çok renkli bir şey bari.
Sen tak tak boş ver onu. Ay fiş lazım ona. Wednesday git şu kardeşini çağır gelsin. Yürü yürü kaşınma hadi git çağır da gelsin yürü.
Venüs.
<laughs> Ay yiyeceğim ya. Ay, ay renklerin güzelliğine Barbie.
Oo.
Tıs Ay bu parti bize yarayacak herhalde. Wednesday kaçıyor.
Barbie.
Gel gel. Aa, Barbie'nin telefonu almış.
Benim telefona karşı zaafım var ve bu telefon sürekli şu küçük veleti eline geçiyor. Ben artık çıldıracağım. <laughs>
Bu da senin zaafını bildiği için sürekli telefonunu alıyor ya.
Yatışa bak ya.
O nasıl bir yatış, kalk.
Kalk.
Wednesday. Wednesday.
Aa!
Hadi kalk. Ya telefonumu ver artık.
Şey geldi. Venüs.
Hayır hayır.
Uzay mekiği. Kapıyı aç yürü. Aa, kapıdan gelmedi, odadan geldi.
Pencereden geldi herhalde.
Nereden girdin sen?
Size ne?
Ah.
Uçtu geldi.
Venüs, hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum ablam.
<laughs>
Nasıl bir Wednesday'in kardeşi ben anlamadım ya.
Ya biri boy çıkmış, biri çıkmamış. Ne yapalım canım?
Hayır öyle değil, bir değişik değişik falan yapıyor böyle bir. Camdan pencereden içeri giriyor falan.
Ha.
Sana ne?
Uçuşlu kaçıştı bunlar. Baksana hareketlere bak, kafalara bak.
Ne yapıyorlar la?
Şey bilmiyorum.
Bir şey mi var?
Bir şey mi var tavanda? Yani ışık var.
Yok. Işık da bu tarafta yani bu tarafta da çok yok ki
Ya.
Ya sana ne?
anlamadım.
Ya ben onun ne yaptığını kontrol ediyorum.
Ha, ha, seni görüyorlar.
Sen beni bırakır mısın ya? Sen benden kaçmıyor muydun?
Wednesday, şu yiyecekleri getir de yiyelim ya.
Hayır, getirmeyeceğim.
Neden ama?
Hayır.
Ha, getirmiyor Barbie. Aa, Barbie kaçtı. Nereye?
Kardeşim. Orada.
<laughs>
Aa,
Beni geri
Ha, geri
burada işte.
getirdi ya.
getirdi.
Burada işte.
Beni zorla çektirdi getirdi.
Ay, neyse, hadi biraz uçalım kopalım ya.
Uçalım kol. Aa!
Ne oldu? Ay onları ben hazırladım. Hepsini mi yiyeceksin?
Evet.
Ha!
İçilmiş bu.
Kim içmiş?
Bir şey diyeceğim.
Kapalı o nasıl içeyim?
Abla.
Ha.
Bunlar siyah değil ki abla.
İçi siyah ya çocuğum.
Ha.
Ay şu kırmızılar olabilir.
Ya bir şey diyeceğim.
Ay.
Ne?
Bunlar abilik kardeş hepsini kendileri yiyor. Biz ne yiyeceğiz?
Vallahi bunların partisine gelen de kabahat yani.
Ne yapıyor bunlar? Dokum dokum kaşınıyor.
<laughs>
Ben de kaşınayım bari. Sırıtmayayım arada. O değil, çok da sırıtıyorum. Biri ikisi siyah, ben pembeyim, böyle ortada kaldım.
İyi, bu siyah değil.
Kırmızı içiliriz.
Kırmızı kan rengi.
Oo.
Oo.
Bir canlandı bir kendime geldim.
Enerji geldi. Kan, insan kanla yaşıyoruz yani sonuçta.
Ben vampirim, seni ısırayım mı?
Hiç vampire benzemiyorsun.
Yemedi ya.
Yemedi.
Yemeği ya.
Ne oluyor lan?
Da.
Batıracağım.
<laughs>
Aa.
Uzak dur lan.
Aa. Yapma yapma.
Bir şey diyeceğim.
Abla.
Yani bu Wednesday ne böyle ya?
Kuduruk.
Ne sandınız siz benim ablamı?
Kuduruk da kuduruk.
Bu da ayrı kuduruk.
Evet.
Sensin o.
Alt üstü
Kardeşim saldır. Hocam.
Kız böyle misafirlik mi Olur. Gel buraya gel. Hadi biraz şey yapalım ya. Uçalım, kopalım, uyuyalım.
Uyuyalım mı? Uyumaya mı geldik ya?
Uyumak yok.
Uyumak yok.
Uyumak yok.
Ya bunlar... <laughs>
Evet. Al dance, dance, dance.
Hadi dance dance yapın hadi.
Ne ya?
My.
Öte gitsene, göremiyorum ya. Git geriye. Birlikte yapın.
Ne yapıyorlar? Sen hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Düşünüyor. Düşünüyor nasıl yapıyorlar diye. He? Geri git geri.
<laughs>
Ne oluyor ben?
Ya bu zaten benim giriyor dibime. Dibime. Ne oynadığı belli ne bir şey belli yani.
Ya ne yaptım biliyor musun? Bak dın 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 with my hand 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 yaptı sonra yaptı.
<laughs>
Bu kadar.
Hayır, elimden kaptı aldı geldi, görüyor musun?
Wednesday bugün bir şeyler olmuş, yerinde duramıyor.
Kız o buz gibi buz.
Saklambaç oynuyoruz.
O biraz erisin bari Wednesday.
11 ay pardon 20'ye kadar say.
Hay ne sayması, hayır ya, dondurma yiyeceğiz ya.
Ne oluyor ben? Ya ben dondurma yemek istiyorum ya.
Aa, bu da bize hiçbir şey yedirmiyor be.
Ya hadi hepsini
Ya ben aç kalacağım galiba.
Aç.
hepsini sana vereceğim.
Ya vermeyeceksin biliyorum.
Bir şey diyeceğim Wednesday.
Ha, ben
Hadi bana bir dön be. Tabak çatal nerede? Nasıl yiyeceğiz biz onu? Çatal nedir ya?
çatal mı?
Biz ablamla ellerimizi yeriz değil mi abla?
Kaşık.
Ey pislikler.
Ay, hayır ya, elinize yiyin diye getirmedim. Ona bir sürü para verdim.
Ya bırak.
Yiyeceğiz. Aldı.
Ah.
Ya bir şey diyeceğim. Bu Wednesday'le pijama partisi yapılmıyor.
Ya bence de ben daha gelmem buna pijama partisi.
Ben de gelmem. Hareketlere bak bak.
Siz bilirsiniz. Biz ablamla yaparız değil mi abla?
Gel gel.
Ha siz.
Siz pijama partisi biz siz yapın da evlerinize örümcek sağalım.
Aa.
Gel gidelim Barbie. Gidelim biz marketten alırız.
Bence de.
Tut elimi. Ha, öyle.
Tuttum.
Biz gidelim marketten alır geliriz.
El ale el ele.
Bunun dondurmasına mı kaldık canım?
Evet.
Ha.
Aa!
Ay huzur ver, gidiyoruz.
Ay beni bir sal artık ya. Ben dokunup dokunup duruyor ya.
Kapıyı da kilitledi.
Sanki açamıyorum kapıyı ben böyle yapıyorum.
Veysel artık gidebilir miyiz? Bizi biraz...
Anahtar bende.
Ah, bana bir şeyler oluyor.
Başım ağrılar gene. Aç kalacağım galiba.
Bayılacağım. Ay bayılıyorum ay.
Ay.
Ya Barbie, bu Wednesday bize bir şey vermiyor.
Efendim. Evet aç kaldık.
Ben gideyim dondurma getireyim.
Evet.
Sana getirmeyeceksen ne oluyor be?
Wednesday de coştu. Sen bizden sakla benim aldıklarımı.
Sen mi aldın?
Ben aldım tabii, sen mi aldın? Neyse ben dondurma alıp geliyorum.
Dondurma. Ben de.
Bak ona da koştu, bu ne fena, çıldıracağım. Gittim hadi.
Uy, bu adamı kim böyle pembeleri falan boğdu? Bir Bir tek şurası bana uyuyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Enis! Neredesin ya?
Ne Enit'i ya? Enit yok bu. Aha ben de Enit'tim değil mi? <laughs> Şey pardon Wednesday'cim, ben Enit olduğumu bir an unuttum. Ben yapmıştım doğru.
Neden? Burası senin odan mı?
Ya benim değil ama ortaklaşa kullandığımız için dedim biraz şöyle renk katayım. Böyle biraz renkli olsun.
Pardon da ortaklaşa derken burada ben yatıyorum. Burada bir tane yatak var. İki tane mi var? Bak buraya boş.
Şey gündüz yani böyle gelip gelip gidiyorum ya o yüzden. Şey neyse pijama partisi için hazır mısın?
Allah'ım. Hazırım.
Barbie'yi çağırdık.
Bir tek şu bana uyuyor. Çünkü Krono benim arkadaşım.
Ya.
Kuzeniz biz.
Ya. Ha ben Barbie yok benden kuzen olduğunu düşünüyordum. Tokan da güzel olmuş. <laughs> Bir tane daha yok muydu? Bari iki tane olsaydı.
Ay yok böyle güzel. Hadi gidelim yahu.
Ay hadi gidelim. Barbie hazırlandı mı acaba?
Bakalım pijama.
Oo, ay bu da renklendi. Tam bana göre. Ha, şeye koysaydım daha iyi çekerdi. Ben taşa taşa.
Nereye?
Hı. Bak bak gidişe bak gidişe. Aslanım benim be. Durdu. <laughs> Neyse hadi gidelim, Barbie gelmiştir belki de.
Kim?
Barbie çağırdık ya.
Ha gelmiştir gelmiştir.
Bir de Enes'e demiştim ben, o da gelecekti. Ne oldu?
Kardeşimi mi çağırdın?
Evet. O da gelsin canım. Hadi önüne dikkat et, yürü.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Gitseydin ya. Git eve saklan yürü. <gasps> Hiranur'un yanına gidiyor. Resul. <gasps> Hiranur'un yanına gitti uzaylı. Hiranur'u kaçıracak.
A few moments later.
Ben pasta yemek istiyorum.
Zeynep Hiranur pasta istiyormuş.
Bir de beni yiyecek şimdi.
Koki. Koki sen de pasta yiyecek mi oğlum? Dışarı gitmek için can atıyor ya. Hiç rahat durmuyor. Ne oldu? Ne oldu Hiranur?
Ne oldu?
Bravo. Git onu şey yap. Şu lavaboyu çırp yürü. Yürü yürü. Şey yapalım. Bu niye avlayıp duruyor ya?
Ay.
Ne oldu? <gasps> Uzaylı gelmiş.
Gidiyor. Abi.
Enes'i kaçırıyor. Gelin diyor. <laughs> Eyvah. Hiranur. Cookie. Cookie o yüzden havlıyormuş demek ki. Ya bu Enes uyuyor mu? Ne yapıyor ben anlamadım. Hele uyuyor gibi. <laughs> Çok komik duruyor. <laughs> <laughs> Enes. Enes.
Ay.
Enes hipnoz olmuş gibi sanki. Kız gelin beni kurtarın diyor. <gasps> Aynen yukarıya koyuyor, kaçar gider firarda. Hiranur hemen abini kurtarmamız lazım. Uyuyor musun sen, hipnoz mu oldun, ne oldun ya? Enes iyi misin?
Kaçırıyor beni gördüğün gibi.
<laughs> Gidiyor.
Bak gidiyor.
Nasıl? <laughs> Çok komik duruyorsun ya.
Ya yardım etsenize, götürüyor.
Koş bakayım.
Lan Hiranur.
Allah!
<laughs>
Enes.
Gelsenize.
Enes biz geliyoruz da sen gidiyorsun. Ay dur kız, havuza atma.
Götürüyor beni.
Götür.
Nereye götürüyor? Uzaylı Bey.
<laughs> Uzaylı gayet de yavaş gidiyor, hiç hızlanmıyor. Gayet narin. Havuza uçmayın sonra. <laughs> Havuza uçma sonra uzaylı.
Uzaylı Bey bana cevap vermiyor.
Bana telekomünikasyonla bir şey iletiyor.
Ay.
Ne iletiyor? Ne diyor Enes?
Sizi kaçırmam gerekiyor.
Kaçırmam mı?
Ne diyor?
<gasps> Şimdi geri kaçıyoruz.
Anne.
<laughs> Kız, havuza uçmayalım durun. Ya Hiranur keşke montunu giyseydin ya. Git eve saklan, yürü.
Ben?
Biz de gitsek mi? Biz kaçsak da eve saklansak ya.
Ay anne ben üşüdüm ayol.
Uzaylı lütfen gelme lütfen. Beni kaçırma, Zeynep'i kaçır.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım, yürü.
Baba. Babamın yanına.
Aa, babanın yanına gidelim. Ha, öbür taraftan geliyor uzaylı. <gasps> Hiranur'un yanına gidiyor. Resul. Resul. Enes uzaylı olmuş.
Aa.
Aa.
Uzaylı olmamış. Uzaylı kaçırıyor. O da bizi kaçıracakmış.
Evet.
Ne diyorsun?
Uzaylı Enes'i kaçırıyor. Enes de bizi kaçırmaya gelmiş.
Ne diyorsun?
Mangal yandı mı?
Yanıyor.
<gasps> Hiranur'un yanına gitti uzaylı.
Koş koş koş.
Hiranur'u kaçıracak. Koş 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 koş.
Aa, ne çıkıyor?
Ay. Eve çıktı, buralardan geçemiyorum da.
Neyse siz halledersiniz o işi ya.
Zeynep yürü.
Anne
Uzaylı dur dur gitme, dur lütfen.
bir de sırıtıyor ya.
Bir de sırıtıyor ya vallahi ha. Pis pis gülüş atıyor.
Anne soğuk ya.
Uzaylı. Ya Hiranur.
Şuna söyleyin açsın.
Hiranur kapıyı aç desem.
Seni kaçırıyor.
<gasps> Hiranur yardım et, Zeynep'i kaçırıyor.
Alo.
<gasps> Hiranur yukarı kaçtı. Ya şurada çocuk bir pasta yiyeyim dedi. Uzaylıyla uğraşıyoruz ya.
Vallahi ya. Anne bize girek içeri.
Uzaylı. <gasps> Hiranur iyi yaptın, oraya çıkamaz o. Cookie de orada. Nerede o Cookie? Ses var, görüntü yok. Cookie! Uzaylı geldi. <laughs> Uzay. Aa!
Uzaylı.
Uzaylı sen ne yapıyorsun? Bak ya, uzaylı diyor ya. Ya onu biz burada yemek için aldık. Uzaylıya mı aldık canım? Ha sen yiyebilirsin. <gasps> Zeynep'i tuttu. Zeynep'i kaçırmayacaksın herhalde, değil mi? Beni mi kaçıracaksın? Ya git dışarıda kocam var, onu kaçır. <laughs> Bizi niye kaçırıyorsun? Ay çay vardı orada, buraya gel uzaylı. Yanarsın.
Gel.
Aa.
Aha Cookie geldi. Cookie şimdi seni ısırır. Gidersin. Cookie de... <laughs> Cookie biz seni niye buraya getirdik?
Yukarıda avlıyordun.
Yukarıda ağlıyordu orada da ya.
Avlıyordun.
Ha, yapıyordu. <laughs> Kaçıyor, uzaylıdan kaçıyor ya. Bebeğim bizi korumaya getirdik seni buraya.
Ona yaklaşmıyor.
Ay kaçıyor ya.
Bak ben gidiyorum.
Zeynep.
Yukarı kaçalım biz.
Yukarı mı? Biz yukarı kaçarsak o buraya gelemez. Zeynep yukarı kaçalım. Cookie sen burada kal, bizi koru. Bak o da bizden önce gidiyor. Ha gelmiyorum diyor. Git. Yukarı yukarı kaçıyoruz. Uzaylı. Kızlar oradan atlasak kaçabilir miyiz?
Efendim. Yukarı mı çıkıyor?
Ha, uzaylı sen buraya gelme ya.
Gelin buraya.
Ne işin var senin burada?
Ya bu uzaylı bana bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor?
Ne bileyim.
Hiranur.
Anne gelebilir mi?
Bir şeyler yapıyor diyor. Bir şey diyeceğim uzaylı.
Köpeğini kaçıracak.
Köpeğimizi mi kaçıracak? Ay onu da kaçırmasın ya. Çok fena bu uzaylı. Bak kaçıyor da.
Cookie kaç.
Bak ben geldim, beni al.
Ne?
<laughs> Hiranur elleme diyor. Kızıyor sen oradan bak.
Ya bunun suratına.
Ya uzaylı. Uzaylı şu oğlumu rahat bırak git şuradan, acıktık ya. Kaç saattir dışarılardayız. Şu güzel manzarada. Bir çay içeceğiz değil mi Zeynep?
Anne pasta.
Aa, pastayı yiyor. Ya o Enes'in doğum günü pastasıydı. Daha biz yemedik.
Ha, o da Enes'i belki ondan bir şey yapıyor.
Aa doğru, o da Enes'ti değil mi? <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim uzaylı bey. Enes. Bak.
Onu da
Gel.
<laughs> Evet, paylaşımcı biraz.
paylaşımcı bir aslında.
Aşağı inin bari, kaldık burada.
Hadi gel gidelim.
Neyse geliyoruz, Enes'i kurtaracağız uzaylı senden. Geliyoruz, bekle bizi. Aa, kedi geldi, Cookie çıldırdı. Ay ne yapıyorsun be? Ha Cookie mi ısırıyor? Cookie!
Yürü lan.
Ne oluyor? <laughs>
Şimdi beni alıyor.
Aynen.
Ben tuvalete gidiyorum.
Kapıyı açsan kaçacak delik arar kedilerden.
Evet.
Bunlar nereden geldi ki orada duruyorlar?
Ay. Bir de poz.
Ay mangal ateşi.
Ana yattı buraya.
Mangal ateşi yandı, o yüzden mi geldiler acaba?
Valla şurada da evet, tavuklarımız var. Onları mı düşün?
Evet onları götüreceğiz şimdi.
Bir şey söyleyeyim. Kedi hiç bak.
Uzaylıyı unuttuk. Bir şey diyeceğim uzaylı. Bu dışarıdaki kedileri sen alıp götürsen belki sana kaçarlar.
Ben ne alacağım?
Dur.
Dur sen uzaylı gitsin ya. Cookie kız. Ay.
Gidin be kediler.
Ha gidiyorlar gidiyorlar gittiler. Bu da gidecek şimdi.
Gidiyor.
Poşetlerimiz de ortada kaldı.
Kedi de gidiyor.
<laughs> Çok fena ya. Hadi neyse uzaylı gittiler tamam.
Uzaylı.
Uzaylı hadi sen de git. Bize karnımızı doyuralım lütfen.
Abla.
Gidelim biz.
Bence de biz dışarıya kaçalım ya.
Bana doğru geliyorsan.
Bu ne yapıyor? Zeynep?
Yangın tüpü mü sıkacaksın?
Yangın tüpünü mü sıkacaksın bize? Kaç kaç kaç, çabuk yürü. Dışarı kaçalım. Uzaylı biz gidiyoruz, sen orada kal. Ay anahtarı aldı, kapıyı kilitliyor. <gasps> Hiranur üstünüzde mont da yok.
Cookie de içeride kaldı.
Cookie de içeride kaldı.
Ne yapacağız?
Zeynep. Donacağız.
Ay evet.
Koş babanın yanına gidelim.
Ay.
Anne burada baba bir şey yapmış.
Ha, dur. Uzaylı sen orada dur. Biz de gidip mangal yiyeceğiz, tamam mı? Gidiyoruz.
Ne yapıyor?
Uzaylıya bir şeyler oluyor Zeynep.
Vallahi.
Kafayı yedi.
Bence de.
Ay kafayı yedi, Enes odaya sokuyor.
Deniyor.
Sokmadı. <gasps> Yürü yürü.
Bir tane boş ver bırakıp gidelim gel.
Kız neredesin? Bence de gidelim biz. Bununla uğraşamayacağız.
Evet.
Enes kendisi kurtulsun yani. Yapacak bir şey yok. Bak odaya soktu. Hiranur gel gel.
Anne bak burada şelale var.
Evet kızım. Yani işte yaz olsa da şelale çalışırdı, iyi olurdu. Ay zor kaçtık.
Neyden?
Uzaylıdan.
Deme.
Sen ne yaptın?
Ben de uğraşıyorum 5 saattir yani.
En sonu kömür hepsini... <laughs>
En sonunda tek tek koymaktan vazgeçtim. Hepsini koydum üstüne.
İyi yapmışsın.
İyi yapmışım değil mi?
Kediler de gelmişti az önce.
He gördüm baktım hepsi birden miyav miyav miyav.
<laughs>
Baba nereden aldı?
Bir şey söyleyeceğim. Daha odun yanarken geldiler. Etlerin kokusundan da hepten gelecekler herhalde.
Oradan koku geliyor ama diyor.
Ha, doğru olabilir.
Yapmışlar yok.
Ben diyorum tavuk kokuyor.
Ama birazdan hepsi gelebilir yani.
Herhalde Enes uzaylıdan kurtulur şoför bey.
Aa burada ayna var.
Adam Enes kurtulur, kurtulmazsa da alsın gitsin ne yapacak yani.
<laughs>
Bence de hani boş ver.
Zaten hiçbir şey yapmıyor.
Evet, gereksiz.
Yapmıyor mu? <laughs> Geri ya.
Uçuyor bir şeyler.
Ay, neyse onlar uçuyorlar.
Hepsini koydum ya. Neyse Enes duymasın yine canım.
Yani Enes'i duyum.
Varımız yoğumuz bir oğlumuz var.
Evet.
Bir şey var.
<laughs> Cookie de var.
Ya bu kim vardı?
2 tane oğul, 3 tane kız.
Ay neyse Zeynep gel şöyle azıcık şurada oturarak soluklanak. Bu uzaylı bizi yordu.
Evet.
Hiranur. Hiranur da havuza girmeyi çok istedin ama hava soğuk.
Selam.
Aleykümselam. Bak bu kombinle salıncak çok uyumlu olmuş.
Evet fotoğraf çekelim ama pek bir daha fotoğraf çekmek istiyorum.
Yapma. Ha, ben çekeyim seni.
Çek beni.
Poz ver.
Çıkırt.
Evet arkadaşlar, Zeynepciğime kaldı şimdi bu iş.
Yani.
Resul Beyciğimle Enes Beyciğimi yolladık gittiler.
Klima da çalışmıyor zaten donacak.
Keşke şu çuvala getirmeyip tek tek getirseydik. Görüntü bozuldu biraz ama. <laughs>
Hani valla orada da iki tane daha falan şey vardı.
Ha.
Evet bir sürü vardı.
Cookie, abla ne yapıyor oğlum? Şömiye de yakmadın demezsin artık Zeynepciğim.
Vallahi ya.
Ama şey üstüne sıçramasın.
Tövbe estağfurullah. Burada niye çekmeyelim?
<laughs> Çorabın yanmasın. <laughs> Baban attı onu ya.
Aa.
Neyse onu sen bırak, şuradan bir tane odun al da at hadi.
Lan onu bırak.
Elleme fazla kurcalama. Odun al da at.
Şey, bir saniye bir durun ya.
Aa, Okulda arkadaşlarına hava atarsın şömine yaktım diye.
Hı.
İyi ben o kadar ergen değiliz tabii.
<laughs> O kadar da ergen değil de Hiroş. Ne yapacak şömine?
İlkokul
Ha şömine yakmışsın, ha soba yakmışsın aynı şey. Bir tane daha koy istersen.
şunu düzeltseydik.
Değil mi?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.